Ankara'da iki ayrı noktada çocuklar için şenlik düzenlendi. Pursaklar ve Gölbaşı belediyelerinin açık havada düzenlediği etkinliklerde çocuklar doyasıya eğlendi.
Oyunlar oynadılar, müzik eşliğinde dans ettiler. Ankara'da çocuklar salgın gölgesinde geçen eğitim döneminin ardından şenliğin tadını çıkardı.
Çok güzel hissediyorum. Burada eğlenceli aktiviteler var. Kaydıraktan kaydık önce. Şimdi program başlayacak. Bazı gösteriler olacak. Yani şimdiden müzikle beraber eğlenmeye başladım.
Burada oyuncaklar var. Yarışmalar için parmak kaldırıyorum. Gece bazenleri gidiyorum. Buradaki oyun oyuncaklarında oynuyorum.
Pursaklar ve Gölbaşı'nda çocuklar için açık havada şenlik organize edildi. Onlarca çocuk ailesiyle birlikte şenliğin düzenlendiği alanı doldurdu. Salgın yasaklarının kalkmasının ardından küçükler bir araya gelmenin mutluluğunu yaşadı.
Bakalım ne sürprizler çıkacak. Mesela burası her gün olsaydı her gün de gelebilirdim. Çünkü çok eğlenceli bir yer.
Buraya geldiğim için çok mutluyum. Şimdi geldik, oturduk, şarkı dinledik. Sonra oyun oynayacağız.
Her yaştan çocuğun katıldığı etkinlikte animasyon ve ipli kukla gösterileri de vardı.
Hepimize ilaç gibi geldi aslında. Çocuklar evde zaten çok sıkılmışlardı.
Çocukların hepsi çok mutlu, çok sevinçliler. Biz de onlarla birlikte eğlendik yani. Güzel bir gün geçirdik.
Böyle bir eğlencenin düzenlenmesine açıkçası çok sevindik. Hemen çocuğumu kaptığım gibi geldim zaten.
Çocukların mutluluğuna ortak olan aileler de keyifli bir gün geçirdi.